Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'ye büyük destek geldi. Scott Winhold, Türkiye hükümetine minnettarız dedi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Eğitim ve Kültür İşleri Bürosu Müsteşar Yardımcısı Scott Winhold, Türkiye'nin Amerika'daki uluslararası öğrenciler açısından en büyük on sekizinci ülke olduğunu ifade etti. Fulbright programındaki ortaklarından dolayı Türk hükümetine minnettar olduklarını belirten Winhold, Türkiye'nin değerli bir NATO müttefiki ve G yirmi ekonomisi olduğunu, Avrupa'nın en genç nüfusuna ve Avrupa'nın tek mega şehri İstanbul'a ev sahipliği yaptığını, Türkiye'nin Amerikalı öğrenciler ve akademisyenler için zengin bir deneyim sunduğunu belirtti. Türkiye'nin en büyük uluslararası eğitim zirvesi olarak bilinen Uluslararası Eğitimciler Derneği yıllık konferansı ve fuarı kapsamında Türk-Amerikan Üniversiteleri İşbirliği Programı ve resepsiyonu düzenlendi. Resepsiyonda konuşan Bakan Yardımcısı, bizler Türkiye'ye minnettarız. Rusya'nın tüm dünyanın krizi haline getirdiği tahıl koridoru anlaşmasına imza atarak dünyayı büyük bir krizden kurtaran Türkiye'ye buradan teşekkür ediyorum. Türkiye her zaman Amerika ile iyi bir müttefik oldu, zor zamanında Amerika'nın yanında oldu. Bizler de şartlar ne olursa olsun her daim Türkiye'nin yanında olacağız ifadelerine yer verdi. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Eğitim Ekonomisi İş Konseyi'nce Türk Hava Yolları desteğiyle Study Türkiye yani Türkiye'de Okumak Pavilyonunun kurulduğu fuara Türkiye'den de on altı üniversite katıldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.